Üsame, Üsame.
Bu Haris'in oğlu Üsame değil mi?
<laughs>
Evet.
Eyvah.
Hem de kız babası Usame.
Senin hiç şerefin yok mu be Arap? Atalarımızın adetlerini ne zamandan beri unutur oldunuz? Eskiden beri atalarımız kızlarını gömerlerdi.
Evet.
Sen neden gömmüyorsun Usame?
Kız babası Usame.
Ne bizim gibi hurma bahçelerin var, ne develerin var, ne de kölelerin var.
Bizim kavme bile layık değil.
Üstelik, üstelik bir de kız babası. Yallah, yallah, yallah.
Ey Usame, kızını tuzla da kokmasın.
Yapma Usame. Yalvarırım bırak. O biricik yavrum benim.
Mehlika, işimi daha da zorlaştırma. Çekil yolumdan.
Yavrumu kumlara nasıl gömeceksin? Vermem kızımı. Vicdansızlık bu. Kızımı vermem sana. Diri diri nasıl gömeceksin onu? Yavrumu götürme.
Kimselerin yüzüne bakamaz oldum. Herkes benimle alay eder oldu. Ben bunca utanca dayanamam.
Sen onun az babasısın. Bu kadar cani olamazsın.
Atalarımızın adetlerine karşı mı geleceğim? Menat adına yemin ederim.
Bırak Lat'ı Menat'ı. Vicdanın yok mu senin? Kahrolsun senin putların.
Sen nasıl benim atalarımın tanrısına hakaret edersin? Edepsiz! Çekil!
Zalimler! Cahiller! Katiller! Anayım ben ana! Ciğerim yanıyor! Oy benim başım! Taşlara gelsin benim başım!
Sen de oğlan doğursaydın. Beceriksiz kadın. Soylu diye aldım seni. Beni bir erkek babası yapamadın.
Erkekliğiniz batsın! Hepinizin soyu kurusun! Ne olur götürme! Kıyma yavruma! Yalvarıyorum! Kölen olayım götürme! Götürme! Yavrum! Kızım! Şeyma! Şeyma! Şeyma!
Babacığım ne kadar çok kum var. Nereye gidiyoruz baba?
Sana kumdan ev yapacağız kızım.
Ama baba bizim evimiz var ya.
Orası sadece senin evin olacak.
Baba beni kucağına al.
Annemi niye dövdün baba?
Sana ev yapmamı istemedi. Ha, şöyle otur bakayım.
Baba beni seviyorsun değil mi?
Olur mu kızım? Olur mu? Elbette seviyorum.
Yavrum, yavrum, kınalı kekliğim yavrum, yavrum, gözlerim aralım yavrum, yavrum, ah bahtı karalım ayol. Ah yavrum, yavrum, kınalı kekliğim yavrum, yavrum, gözlerim aralım yavrum, yavrum, ah bahtı karalım ayol.
Evimi niye uzakta yapıyorsun?
Oyun oynuyoruz kızım. Gel, gel bakalım. Ha, şöyle.
Baba burası çok uzak.
Yavrum, yavrum, kınalı kekliğim yavrum, yavrum,
Dur, dur üstünü örteyim.
Korkuyorum, elini ver.
gözlerim aralım yavrum, yavrum, ah bahtı karalım ayol. Ah yavrum, yavrum, kınalı kekliğim yavrum,
Baba beni öldürecek misin? Korkuyorum baba, elini ver.
Oyun bu kızım, oyun.
ah bahtı karalım ayol.
Baba! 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 Anneciğim! Anne! Baba! Baba! Anneciğim! Anne!
Uyu yavrum.
Yavrum, yavrum, kınalı kekli yavrum, yavrum, gözlerim aralım yavrum, yavrum, ah bahtı karalım oy.
Uyu kuzum. Uyu maralım. Ah! Olmaz olaydım. Yavrum. Kuzum.
Yavrum,
Kahrolsun adetler. Gitti. Gitti kınalı keklim. Yanıyor.
yavrum,
Yanıyor yüreğim yanıyor.
yavrum, yavrum, kınalı kekliğim yavrum, yavrum, gözlerim aralım yavrum, yavrum, ah bahtı karalım yavrum, yavrum, kınalı kekliğim yavrum.